Bu sarayı özlemişim şehzadem.
Ben de öyle. Hünkârımız ve Sultan babam gözümde tütüyor. Sonra kardeşleri.
Destur! Şehzade Murat Hazretleri.
Validem.
Aslanım. Murad'ım. Hoş geldin. Geç kalınca öyle huzursuzlandım ki.
Vaziyetime dair malumat yollamıştım validem. Yollar felaket halde.
Validemizi biliyorsunuz şehzadem. Aklı hep sizde.
Esmahan, canım kardeşim benim. Şahım, Gevher Hanım. Sizleri gördüğüme o kadar sevindim ki.
Saadetimin istikbali şehzadem, hoş geldin.
İşte güneşin ve ayın sultanı.
Pek yaman, pek civan mert bir delikanlı olmuşsun. Allah'ım seni nazarlardan esirgesin. Hediyelerimden memnun kaldın mı?
Beni bahtiyar ettiniz sultanım. Bu altın sırmalı kaftan da ince zevkinizin eseridir. Üzerimde görün istedim.
Pek yakışmış. Lakin merak ettiğim başka. Öteki hediyen. Gönlünü hoş tutabildi mi?
Sultanım, şehzadem, ne hediyesinden bahsediyorsunuz?
Gözdem Safiye, saadetimin güneşi oldu. Size ne kadar teşekkür etsem az sultanım. Müjdeli haberi vermenin tam sırası. Safiye Hatun gebe. İnşallah saadetimiz bir şehzadeyle taçlanacak.
Ne hoş. Tebrik ederim. İnşallah bir avazda evladınızı kucağınıza alırsınız.